Zaman ayarlı röle kartının elektrik bağlantıları, program seçimi ve çalışma şeklini anlatacağım. Rölenin üzerinde elektrik bağlantı yerleri, kontrol edeceğimiz elektrik bağlantı yerleri, display ekran ve kumanda tuşları bulunuyor. Bağlantı girişlerinin üzerinde yazılan yazıları okuyabilmemiz için bu plastik kapı açmamız gerekiyor. Daha sonra buradaki yazıları okuyabiliriz. Yazılan yazılar 12V in GND. Bu rölenin elektrik bağlantıları. Kontrol edeceğimiz elektriğin bağlantılarında ise CK, COM, CB yazıyor. Ben bunları kağıt üzerine geçtim. Kumanda tuşlarının üzerinde ise K1, K2 ve K3 yazıyor. 12 volt elektriğimin artı ucunu röle kartının üzerinde 12V yazan girişe bağlıyorum. 12 volt eksi ucumu ise kartın üzerinde bulunan GND girişine bağlıyorum. İn girişine ise röle kartıma komut vermek için ucu açıkta bir sinyal kablosu bağlıyorum. Şu an rölemin elektrik bağlantılarını tamamladım. Rölem çalışır durumda. Bağladığım bu elektrik hiçbir şekilde buradaki uçlara gelmiyor. Şu an bu elektrik sadece rölenin çalışması için ihtiyaç duyduğu elektrik. Şimdi kontrol edeceğim elektriğin bağlantılarını yapıyorum. Benim rölem 250 volta kadar elektrik kontrol edebiliyor. O da şurada üzerinde belirtiliyor kaç volta kadar elektrik kontrol edilebilir. Fakat ben 12 volt elektrik bağlayacağım. 12 volt elektrik ucumu rölenin COM girişine bağlıyorum. Kontrol etmek istediğim cihazımın artı ucunu rölenin CK kısmına bağlıyorum. Eksi ucunu ise elektriğimin eksi ucuna bağlıyorum. Şu an tüm elektrik bağlantılarını bitirdim. Rölemin çalışması için ihtiyaç duyduğu elektrik bağlantısını, kontrol edeceğim elektriğin bağlantısını ve cihazımın bağlantısını. Şu an komut verdikten sonra röle cihazım çalışacak. Çalıştırmak istediğim cihazımın artı ucunu röle kartına bağladım. Eksi ucunu ise elektriğimin eksi ucuna bağladım. Röle kartımda bulunan elektrik şu an burada kesik durumda. Benim göndereceğim elektrik komutu ile birlikte burada kesik olan devre tamamlanacak ve çalıştırmak istediğim cihaz çalışacak. Şu an elektrik komutunu gönderiyorum. Ve kesik olan devre tamamlandı ve cihazım çalıştı. Şimdi programların nasıl seçildiğini ve zamanın nasıl ayarlandığını anlatacağım.
Program seçimi ve zaman ayarını K1, K2, K3 tuşlarıyla yapıyorum. K1 tuşuna basılı tuttuğum zaman program menüsüne geliyor. Şu an P1 diye program menüsüne geldi. Daha sonra K1 tuşuna her bastığımda bir üst programa geçiyor. Bu şekilde tekrar başa dönene kadar sayıyor. Şu an P6'dayım ve tekrar P1'e geldim. Program 1'e. Bu programı seçmek için K2 tuşuna basıyorum. Onaylıyorum. K2 tuşuna bastıktan sonra şu an program seçildi ve programda daha önceden ayarlanmış olan zaman çıktı karşıma. Zamanı değiştirmek istiyorsam eğer K2 tuşuna tekrar basıyorum bir sefer ve baştaki rakam yanıp sönmeye başladı. Bu şekilde yanıp sönerken zaman ayarlama menüsüne girmiş oldum. Bu menüde röle kartımızdan seçmiş olduğumuz programa göre çalıştırma veya bekleme sürelerini ayarlıyoruz. K2 ve K3 tuşlarını kullanarak zaman ayarını yapıyorum ve noktanın yerini belirliyorum. Nokta şu şekilde başta, ortada, sonda veya hiç olmayabilir. Nokta baştayken ayarlanan zaman saniye 10 milisaniye olarak sayacak. Nokta ortadayken zaman saniye ve salise olarak sayacak. Nokta en arkadayken dakika olarak sayacak. Eğer ekranda hiç nokta yoksa saniye olarak geri sayacak. Röle kartının üzerindeki bu ekranda bu rakam yanıp sönerken biz K3 tuşuna her bastığımızda bu rakam bir sayı yükselecek ve 9'a geldiğinde tekrar sıfırlanacak. Biz istediğimiz sayıya ulaştığımızda K2 tuşuyla bir sonraki rakama geçeceğiz. Onu da ayarladıktan sonra K3 ile tekrar K2 ile bir sonraki rakama geçeceğiz. Onu da ayarlıyoruz ve son olarak K2'ye bastığımızda nokta yanıp sönmeye başlayacak. Noktanın da yerini belirledikten sonra K3 tuşuyla tekrar K2 tuşuna basıyoruz ve tüm rakamlar ve nokta sabit bir şekilde duruyor. Bu şekilde olduğunda zaman ayarını bitirmiş oluyoruz ve zaman ayarlama menüsünden çıkmış oluyoruz. Noktanın yerini belirledikten sonra yine karşımıza yanıp sönen rakam çıkarsa bu demek oluyor ki seçtiğimiz programda iki tane zaman ayarı var. Çalışma, bekleme veya kapalı kalma zamanı olabilir. Yine aynı şekilde K2 ve K3 tuşlarını kullanarak rakamları ayarlıyoruz ve noktayı. Ve bu işlemi de yaptıktan sonra bu sefer ilk ayarladığımız zaman ekranı gelecek karşımıza. Bu durumda zaman ayarını bitirmiş oluyoruz ve röle kartımıza sinyal verdiğimizde röle kartımız seçmiş olduğumuz programda ve ayarladığımız zamanda çalışacak.
Ben şimdi bir zaman ayarı yapıyorum. Ekrandaki rakam yanıp sönüyor. Ben K3 tuşuna basarak bu rakamı değiştiriyorum. Ayarladım onu 5'e. Sonra K2 tuşuna basıyorum ve bir yandaki rakama geçiyorum. Onu da ayarlıyorum 0'a. Daha sonra tekrar K2'ye basıyorum. Bir yandakine geçti. Onu da ayarlıyorum 0'a. Tekrar bastığımda şu an ekrandaki tüm rakamlar sabit. Fakat noktayı ayarlamadığım için şu an zaman ayarını bitirmedim henüz. Yani sinyal verdiğimde, çalış komutu verdiğimde röle çalışmıyor. Çünkü noktanın yerini belirlemedim. Tekrar K3'ün tuşuna basıyorum ve nokta ekranda göründü. Şu an noktanın yerini belirliyorum. Noktayı ilk sıraya koydum. İlk sırada saniye 10 milisaniye cinsinden. Noktanın yerini de belirledikten sonra K2 tuşuna basıyorum ve şu an tüm rakamlar ve nokta sabit duruyor. Yani programın çalışma zamanını ayarlamış oldum. Şimdi çalış komutu verdiğimde 5 saniye 0 10 milisaniye açık duracak ve kapanacak. Çalıştırdım. 5 saniyeden geri saydı ve kapandı. Bu röle kartlarının değişik versiyonları var. Farklı programlar ve çalışma şekilleri. Siz elinizdeki röle kartının program ayarlarını ve zaman ayarlarını yaparak hangi programın nasıl çalıştığını öğrenebilirsiniz. Ben şimdi bu elimdeki röle kartının tüm programlarını sizin için çalıştıracağım. Program seçimlerinde bir de ek ayar var. O ek ayarı da şu şekilde yapıyoruz. Programlar menüsüne gelmek için K1 tuşuna basılı tutuyorum. Şu an programlar menüsüne geldim. Tekrar K1 tuşuna basarak program 1'i seçiyorum. K2 tuşuna basarak bu programı onaylamadan önce K3 tuşuyla K3 tuşuna her bastığımda bu programın yan programları olan A, C, E programları var. Bunlardan da birini belirledikten sonra K2 tuşuyla programı onaylıyorum. Bu yan programlar ana programı farklı şekilde çalıştırıyor. Hepsi olmasa da bazıları öyle. Şimdi sırasıyla tüm programları çalıştıracağım. Ben şöyle önceden bunların listesini hazırladım. Program 1'in A, C, E yan programları program 1'i etkilemiyor. Program 1'de sadece çalışma zaman ayarı yapabiliyoruz. K1'e basık tutuyorum. Program menüsüne geldim. Program 1'deyim. K2 ile onaylıyorum. Tekrar K2'ye bastığımda çalışma süresini ayarlamak için K3 ile rakamları değiştiriyorum. Bunu 2 saniye ayarladım. K2'ye bastım. K2'ye bastım. Ve noktayı da yerini belirledikten sonra K2 program zaman ayarını bitirdim. Şimdi çalışma komutu veriyorum. 2 saniye çalıştı ve röle kartı kapandı. Bu şekilde her aldığı komutta tekrarlanacak.
Program 2'de ise A ve C yan programları bir çalışıyor. E program farklı çalışıyor. Program 2'nin A, C programları tetik sinyali alarak bekleme zamanı ve çalışma zamanı olarak ayarlanıyor. E ise tetik sinyali almıyor. Bekleme ve çalışma zamanı ayarlanıyor ve daha sonra tekrarı da olmuyor. Şimdi program 2'yi ayarlıyorum. Program menüsüne geldim. Program 2'yi seçtim. Yan A programı seçtim. Onayladım. 2 saniye ayarlı. Zamanı değiştirmiyorum. Bu bekleme zamanıydı. Tekrar onayladığımda bu sefer çalışma zamanı geldi. Bu da 1.2 saniye ayarlı. Bunu da değiştirmiyorum. Şu an zaman ayarını bitirdim ve tetik sinyali veriyorum. Sinyali verdikten sonra 2 saniye röle bekledi ve sonra 1.8 saniye çalıştı. Şimdi ise program 2'nin E kısmına geçiyorum. Şu an tekrar program menüsüne geldim ve buradan E kısmını seçtim. Onayladım. Onayladığım gibi zaman saymaya başladı. Bu zamanı biraz uzatayım şimdi. 5 saniye olarak ayarlıyorum. Bunu da 5.5 saniye olarak ayarlıyorum. Son onayı verdikten sonra bekleme zamanı çalışmaya başlıyor ve süre dolduktan sonra çalışıyor röle ayarladığımız kadar ve kapanıyor ve daha sonra da çalışmıyor. Şu an ayarımı yaptım. Geri saymaya başladı. Bekleme süresi, çalışma süresi ve kapandı. Bunu tekrar çalıştırmak için program 2E'yi ayarları tekrardan girmek gerekiyor. Program 3, 3 farklı şekilde çalışıyor. A, C ve E yan programları bu programı farklı çalıştırıyor. Program 3 A'da, daha doğrusu program 3'ün hiçbirinde tetik sinyali gerekmiyor. Program 3A'da ilk önce çalışma zamanı ayarlanıyor. Daha sonra bekleme zamanı ve bu şekilde tekrarlıyor. Program 3C'de ise ilk önce bekleme zamanı ayarlanıyor. Daha sonra çalışma zamanı ve yine bu şekilde tekrarlanıyor tetik sinyali olmadan. Program 3E'de ise ilk önce bekleme zamanı ayarlanıyor. Daha sonra çalışma zamanı ayarlanıyor. Ve biz son onayı verdikten sonra bekleme zamanı ile çalışma zamanı kadar röle açık kalıyor. Ve daha sonra bekleme zamanı devreye giriyor. Sonra çalışma zamanı devreye giriyor ve bu şekilde tekrarlanıyor tetik sinyali olmadan. Şimdi program 3C'yi ayarlıyorum.
Program 3'e geldim. C yan programına geldim. Bastım. Tekrar bastım zaman ayarlamak için. İlk önce bekleme zamanı var. 3-4 saniye ayarladım. Çalışma zamanı var. Onu da 4 saniye ayarladım. Noktanın yerinde belirledim ve onayı verdim. 4 saniye bekliyor. 4 saniye çalışıyor. Hiçbir tetik sinyali olmadan ve bu bu şekilde tekrarlıyor. Şimdi program 3'ün A olanını seçeceğim. Tekrar program menüsüne geldim. Burada ise aynı işlem yine yapılıyor fakat ilk önce çalışır durumda başlıyor röle. Ve daha sonra kapanıyor. O şekilde tekrarlıyor. Şimdi ise program 3'ün E kısmına geleceğim. Şu an bunu ayarlıyorum. Ayar yine aynı kalsın. 4.1 4.6. Şu an son onayı verdikten sonra röle açık durumdayken 4.6 saydı. Ve şimdi tekrar 4.1 saydı. Toplam açık ve kapalı sürenin tamamı kadar. Ve şimdi tekrardan kapalı kalma süresini saydı. Ve tekrardan açık kalma süresini sayıyor. Ve bu bu şekilde tekrarlıyor. Program 4'te A, C, E olan yan programlar program 4'ü değiştirmiyor. Bu program 4 tetik sinyaliyle çalışıyor ve çalışma zamanı ayarlanıyor. Aynı program 1'deki gibi. Fakat program 1'de olan farkı, program 1'de biz tetiğe dokunduğumuz gibi röle açılıyor ve ayarladığımız çalışma zamanı geri saymaya başlıyor. Program 4'te ise biz tetiğe dokunduğumuzda röle açılıyor fakat zaman geri saymıyor. Ne zaman ki biz tetikten elimizi çekiyoruz, ondan sonra ayarladığımız zaman geri sayıyor ve zamanın sonunda röle kapanıyor. Şimdi program 4'ü ayarlıyorum. Seçtim. Şu an 3 saniyeye ayarlı. Tetik sinyalini gönderiyorum. Gönderdiğim gibi röle açıldı. Fakat zaman geri saymıyor. Çünkü elim tetikte olduğu için. Tetik sinyalini kestiğim zaman ayarladığımız zaman geri sayıyor ve röle kapanıyor. Ve bu bu şekilde her seferinde tekrarlanıyor.
Program 5 iki farklı şekilde çalışıyor. Yan programlar olan A ve E bir çalışıyor, C ise farklı çalışıyor. Bu programda tetiğe basma süresini ayarlıyoruz. İki ayar yapılıyor. İlk yapılan zaman röle açıkken kapatmak için ne kadar süre basacağız tetiğe. İkinci yapılan zaman ise röle kapandıktan sonra açmak için ne kadar süre basacağız tetiğe. A, E ile C arasındaki çalışma farkı, AE'de röle açık durumda başlıyor. İlk yaptığımız ayarla röle kapanıyor. İkinci yaptığımız zaman ayarıyla röle açılıyor. C'de ise röle kapalı durumda başlıyor. İlk yaptığımız zaman ayarı röleyi açmak için tetiğe basma süresi. İkinci yaptığımız zaman ayarı ise röleyi kapatmak için tetiğe basma süresi. Şimdi program 5 A'yı çalıştırıyorum. 2.6 ilk ayar. Onu onaylıyorum. İkinci ayar 1.7. Onu da onaylıyorum ve şu an ayarlarımı yaptım. Tetiğe bir kere bastığım zaman röle çalışmadı, kapanmadı. Yani sayaç geri sayıyor fakat elimi çektiğimde tekrar eski zamana geliyor. Basık tuttuğumda ise ayarladığım 2.6 saniye geri saydıktan sonra röle kapanıyor. İkinci olan zaman ayarı 1.7 saniye röleyi açmak için bu sefer. Bu da aynı şekilde tek basışta açılmıyor röle. Ayarladığım zaman kadar basılı tuttuğumda röle açılıyor ve tekrar kapatmak için ayarladığım zamana geliyor. Ve bu bu şekilde tekrarlanıyor. Her seferinde ne kadar zaman ayarladıysam o kadar zamanda açılıp kapanıyor röle. Şimdi ise 5. programın C bölümüne geliyorum. Bunda da zamanlara dokunmuyorum. Şimdi bunda tam tersi oldu. Röle kapalı durumda başladı. Bastığım zaman ayarladığım zaman kadar tetiğe basık tutarsam röle açılıyor. Ve ikinci zaman kadar yine tetiğe basık tutarsam röle kapanıyor. 5. programda bu şekilde çalışıyor. Program 6 iki farklı şekilde çalışıyor. Program 6A ve program 6C. Bunların arasındaki fark, program 6A'da röle açık konumunda başlıyor ve bir sinyal gönderdiğimizde röle kapanıyor. C'de ise kapalı durumda başlıyor ve bir sinyal gönderdiğimizde röle açılıyor. Program 6A'ya 2 adet zaman ayarı yapıyoruz ve 1 adet tetik sayısı ayarı yapıyoruz.
Şu şekilde. Açık olan röleye biz her tetiğe bastığımızda ayarladığımız zaman kadar röle kapalı durumda olacak. Bu girdiğimiz ilk zaman. Girdiğimiz tetik adedi bittikten sonra ise son tetikten sonra ayarlayacağımız ikinci zaman devreye giriyor. Ve bu ikinci olarak ayarladığımız zaman son tetik bittikten sonra rölenin kapalı durma süresi. O sürede geçtikten sonra tekrardan girdiğimiz tetik adet sayısı yenileniyor ve işlem tekrarlanıyor. Her tetikten sonra ilk girdiğimiz açık durma zamanı, son tetikten sonra ise ikinci girdiğimiz açık durma zamanı. Program 6A'nın zaman ayarını yapıyorum. İlk önce programı seçiyorum. Program 6A. İlk gelen ayar tetik adeti. Bu 3 olarak ayarlı. İkinci gelen ayar ise ben tetiğe bastığımda açık olan röle ne kadar süreyle kapalı duracak. Bu da 2 saniye olarak ayarlı. Ve buradaki ayarlar bitti. Bahsettiğim 3 tetikten sonraki ikinci zaman ayarını ise ilginç program 1'den yapıyorum. Program tuşuna basarak program 1'e geliyorum. Ve buradaki ayarlı 5 saniye süreyi 4 saniye indiriyorum. Bu 4 saniye program 6'da, şu an program 6'ya geliyorum tekrar. Program 6A. Bu 4 saniye bu 3 tetik sayısından sonra, son tetikten sonra açık olan rölenin kapalı kalma süresi. 3 tetik adeti ayarladım. Her tetikten sonra 2 saniye rölem kapalı olacak. Açık olan rölem. 3. tetikten sonra ise program 1'deki ayarladığım 4 saniyelik zaman işleyecek. Şu an röleme sinyal gönderiyorum. Sinyal gönderdim. Rölem 2 saniye kapalı durdu ve 3 tetikten birisi gitti. Tekrar sinyal gönderdim. Yine kapalı durdu. Son tetik kaldı. Bu son tetiğe bastıktan sonra bu sefer program 1'deki ayarladığım 4 saniyelik süre işleyecek. Ve daha sonra tetik süresi tekrar yenilenecek. Tetik adeti ve yine aynı şekilde 2 saniyelik aralarla kapalı olacak. Basıyorum son tetiğe. Şu an 4 saniyelik süre işliyor. Bu süreyi program 1'de ayarladık. Ve tekrardan 3 adet tetik geldi.
Bu tetiklere bastığım zaman aralarda yine 2 saniye kapalı duruyor. Son tetikten sonra ise program 1'de ayarladığım süre kadar kapalı duruyor. Program 6C'de ise şu anki yaptığım işlemin tam tersi oluyor. Şu an rölem benim açık durumda. Ben tetik sinyali gönderdiğimde rölem kapanıyor. C'yi seçersem eğer bu sefer rölem kapalı durumda oluyor ve ben sinyal gönderdiğimde rölem açılıyor. Ayarladığım süre kadar. Evet. 3 tetik adeti 2 saniye açık kalıyor. Ve son tetikten sonra yine program 1'de ayarladım. 4 saniyelik açık kalma süresi. Program 6 da bu şekilde çalışıyor. Program 6E ise çalışmıyor. Şimdi onu seçiyorum. Şu an rölem açık durumda. Ve ben tetik sinyali gönderdiğimde hiçbir şekilde etkilenmiyor. Yani tetik adetlerim yine çalışıyor. Bekleme süresi yine çalışıyor. Fakat devre hiçbir şekilde kapanmıyor. Sadece zaman sayıcı işliyor. Bu röledeki son programda. Son bir bağlantı kaldı. Onu da anlatıyorum ve videomu bitiriyorum. Evet. Ben şu şekilde 12 volt elektriğimin artı ucunu rölemin COM girişine bağladım. Cihazımın artı ucunu ise rölemin CK girişine bağladım. Şimdi ise cihazımın artı ucunu rölemin CB girişine bağlayacağım. Şu an bağlantımı değiştirdim. Daha önce CK kısmında olan cihazımın artı ucu şu an CB kısmında. Bu şekilde yaptığım zaman eskiden röleye giren 12 volt elektrik burada kesik olduğu için cihazım kapalı durumda duruyordu. Ve ben sinyal gönderdiğimde kesik olan devre tamamlanıyor ve cihazım çalışıyordu. Şimdi ise 12 volt giren elektrik kesintisiz bir şekilde CB kısmından çıkıyor ve cihazıma ulaşıyor ve cihazım sürekli açık durumda duruyor. Ben sinyal komutu gönderdiğimde deminki işlemin tersi oluyor. Yani demin kapalı olan devre açılıyordu. Şimdi ise röle aldığı sinyal komutuyla açık olan devreyi kapatacak. Bu da tam olarak şu anlama geliyor. Buradaki programların tamamının tersini düşünelim. Program 1'de çalışma zamanı ayarlıyorduk ve gönderdiğimiz tetik sinyaliyle kapalı olan cihaz çalışıyordu. Şimdi ise bu çalışma zaman ayarını Kapanma zaman ayarı olarak düşünelim. Cihazımız sürekli açık olacağı için. Şu an program 1'i seçiyorum tekrar. 4 saniye zaman ayarı var. Fakat cihazım zaten şu an açık. Ben sinyal gönderdiğimde çalışması için ayarladığım önceki sinyal bu sefer kapanmak için işleyecek. Sinyalimi gönderiyorum ve devre kapanıyor. Rölem 4 saniye boyunca kapalı duruyor ve tekrardan açılıyor. Buradaki programların tamamının tersini düşünelim. Evet, bu bağlantı ile birlikte röle kartımın bağlantı, çalıştırma ve zaman ayarlama videosunu bitirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.